Ateş deyince buradaki gibi bir ateş diye düşünüyoruz. Halbuki nasıl öyle bir ifade hatırlıyorum. Buradaki ateş 70 defa rahmet suyuyla yıkanmış ve zararsız hale getirilmiş.
Evet. Cehennem ateşinin 70'te biridir dünyadaki ateş. Efendimiz'den nakledilen bir rivayet var. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak cehennem ateşini yaktı, kızdırdı, o kıpkırmızı oldu. Sonra tekrar yaktı, tekrar kızdırdı. Bu sefer bembeyaz oldu. Sonra tekrar yaktı, tekrar kızdırdı ve bu sefer kapkara oldu şeklinde. Dünyadaki ateşin de cehennemdeki ateşin 70'te biri nispetinde şiddetinin, yakıcılığının 70'te biri nispetinde olduğunu Efendimiz haber vermiş.
Peki hocam, cehennem azabı dediğimizde sadece işte bu dünya ateşinin 70 kat daha şiddetlisi diye düşüneceğimiz bir ateşle mi azap var? Yoksa bunun ötesinde başka başka azap çeşitleri var mı cehennemde?
Var. Cehennem azabını tasvir eden ayetlere baktığımızda bir kere şunu söyleyelim. Taha suresinin 74. ayetinde cehennemde ölmek de yok, dirilmek de yok. Yani o öyle bir hal ki onların yaşadığını söyleyemiyoruz. Çünkü bedenleri sürekli değişiyor, sürekli yanıyor, katranlaşıyor, etleri dökülüyor, sonra yenileniyor. Tekrar aynı azap tekrar yenileniyor. Dolayısıyla o ne yaşıyor ne de ölüyor. Ölümü arzu ettikleri halde cehennemliklerin temsili bir anlatımda Efendimiz ölümün de cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girdikten sonra öldürüleceğini, ölümün de bir koç suretinde kesilip öldürüleceğini haber veriyor Efendimiz.
Oradan sonra ölmek de yok. Ölüm de öldü.
Ölmek yok. Evet, evet.
Peki orada o zaman azabı çekecek olan beden, ruh değil. Bedenin içinde ruh da olacak mı?
Ha beden, ruh da tabii ki beraber, ruhsuz bedenin azap görmesi söz konusu olmaz. Şöyle bir hakikat daha var gene Kur'an ve sünnet verilerinden net bir şekilde anlıyoruz bunu. Cennetteki olsun, cehennemdeki olsun o beden bu dünyada bildiğimiz beden değil. Çok daha bugünkü beden ölçülerimize göre çok daha büyük, çok daha cesametli, çok daha büyük ölçekte bir beden söz konusu.
İşte o kafirin azı dişi Uhud dağı kadar oldu.
Evet, sahih rivayettir.
Şimdi bir dişinin bir dağ kadar olduğu insan, nasıl diyeyim, dünya belki cesametinde birisi.
Evet. Evet. İşte bir de onun göreceği azabı düşünün.
Bunun hikmetine
Yani o azabın o bedenin her bir hücresine nasıl etki edeceğini düşünün. Dolayısıyla bugünkü beden gibi, dünyasal beden gibi bunu düşünmek doğru olmaz.
ve ölmek yok. Sürekli bir yandan yanıyor, bir yandan tazeleniyor.
La yemutu fiha ve la fiha ve la yahya, orada ölmez de dirilmez de, ölümü arzu eder ama bu imkansızdır. İlk cehenneme atıldıktan sonra cehennemlikler dünya hayatına geri dönmeyi arzu ederler. Bunun için meleklerden yardım isterler.
Fakat bunun artık kendileri için mümkün olmadığı onlara söylenir. Çünkü onlara dünyada akledeceğiniz süre kadar, ibret alacağınız süre kadar kaldınız. Size uyarıcılar da geldi. Bu hayatı size onlar açıkça haber verdiler, söylediler. Buna rağmen arkanızı döndünüz. Şimdi burada tadın azabı denecek onlara.
Peki o hani ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaba.
Evet.
O da buranın ifadesi.
Aynen öyle.
Kafirler keşke toprak olsaydık diyecek.
Keşke toprak olsaydım diyecek ama ölmek yok, yok olmak yok. O azap sürekli devam edecek.
İmam Müslim rahmetullahi aleyh nakletmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki cehennemliklerin ahvalini anlatırken onların arasında öyleleri vardır ki ateş topuklarına kadar yükselir. Bazıları da vardır ki ateş dizlerine kadar. Bazıları da vardır ki beline kadar çıkar. Bazıları da vardır ki köprücük kemiklerine kadar çıkar. Bu azabın inkarcılara, onların bu dünyada yaşadığı hayat tarzına göre takdir edilmiş cehennem azabı şiddetlerini ifade ettiğini söylemek bu hadisin Allahu alem yanlış olmaz. Zira müminler cehennemde azabı en hafif olacak olan kimselerdir. İnşallah öyledir. Hüsnü zannımızı muhafaza edelim. Ama arkadaşlar bu gerçekten çok çetin. Bir an için öyle bir mekanda insan kendisini hissedecek olsa herhalde çıldırır. Yani bunu normal bir ruh durumuyla, normal bir muhakemeyle hissetmeye çalışmak herhalde çok mümkün değil. Böyle bir an için insanın dimağına, aklına, kalbine gelip uğrayıverip geçmesi bile başlı başına insanı irkilmeye, titremeye sevk ediyor. Allah'ın merhametine sığınıyoruz. Müttefekun aleyh. Kıyamet günü cehennem ehlinin, cehennemliklerin içinde azabı en hafif olan kişi bir adam ki ayaklarının altına iki kor ateş konur. Onların verdiği hararetle kafasında beyni kaynar. O azaptaki kişi zanneder ki kendisinden daha şiddetli bir azap gören kimse yok. Ve innehu le ehvenuhum azaben. Oysa kendisi cehennemlikler içerisinde azabı en hafif olandır. Cehennemin her bir katmanında, her bir tabakasında şiddeti farklı azap türleri var. Cehennem azabının tamamı ateşte yanmaktan ibaret değil. Bazen çok soğuk olur. O ateşte yanmanın verdiği hararetle onlara bir zemherir denen bir mevkide, bir mekanda zakkum içirilir. O zakkum onların hararetini almaktansa onların hararetini daha fazla artırır. Organlarını yaka yaka gider. Dolayısıyla azaptan azaba çevrilirler. Fakat cehennem azabının en başat özelliği ateş olması, yakıcı olması. Orada ölüm de yok, yaşamak da yok. Derileri eriyip ateşten döküldükçe derileri yenilenecek. Tabi ona göre cennette de cehennemde de o ikinci yaratılış mükafatı ebedi olarak ve o azabı ebedi olarak yaşayacak biçimde, o kıvamda yaratılmış olacak. Bedenler daha büyük olacak, deriler daha kalın olacak. Dolayısıyla oradaki azap da buna göre daha da şiddetli olacak. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Bunlar gerçekten çok sarsıcı, ahireti tefekküre götüren, ona zorlayan ve bunu sık sık yapmamızı telkin eden rivayetler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ya, ağızların tadını kaçıran ölümü sıkça anın. Yaşadığımız hayat bize ölümü unutturmak üzere kurgulanmış. Seküler bir hayat yaşıyoruz. Şuradan sokağa çıktığımızda ahiret, ölüm, hesap, kitap, azap, mükafat unutturuluyoruz. Dolayısıyla bizim bu ahiret şuurunu biraz daha hissetmek için biraz daha gayret sarf etmemiz gerekiyor. Bizden öncekiler bu konuda sanki biraz daha avantajlıydı. Mekan ona göreydi, insan ona göreydi, hayat tarzı ona göreydi. Fakat şimdi adeta ahireti olmayan bir hayat yaşıyormuşuz gibi geliyor. Allah Teala o şuurdan ayırmasın.